Herkese selamlar. Bu bölümde eğlenceli bir soru çözelim. Aynı zamanda üniversite sınavında çıkabilecek tarzda bir soru, permütasyon sıralamayla ilgili. Sanki çözülemeyecekmiş gibi, zor gibi duruyor. Fakat ee, hakikaten eğlenceli, güzel bir soru. Şöyle bir, iki, üç, dört rakamları ile yazılan rakamları birbirinden farklı üç basamaklı sayıların toplamı kaçtır? Basit gibi görünüyor. Şimdi bir, iki, üç, dört rakamları ile yazılan üç üç basamaklı e, sayılar kaç tanedir? üç basamaklı. Rakamları birbirinden farklı olacak. Buraya kaç tane yazabiliriz? dört tane. Buraya üç tane. Buraya iki tane. yirmi dört tane. E şimdi bu yirmi dört tane sayıyı tek tek yazıp alt alta toplayabilirsiniz. Biraz uzun sürer. E, bunun bir püf noktası var. Nedir püf noktası? Nasıl düşünebiliriz? Şimdi biraz cebir ile gidelim. Ee, biraz soyutlayalım. A, B, C, D. Bunlar birer rakam olsun. Bunları kullanarak yazabileceğimiz e, üç basamaklı sayılar. Örneğin A B C'yi aldım. Veya A B D'yi aldım. Veya B C D'yi aldım. Veya neyi aldık? Ee, A C D var mı? A C D'yi aldım. A B C, A B D, A C D, B C D. Başka var mı? Yani farklı kullanabileceğim üç rakam yok. Peki bunların her biriyle kaçar tane sayı yazarım ben? A B C yerlerini de değiştirerek üç faktöriyel altı tane değişik sayı yazarım. altı tane burada, altı tane burada, altı tane de burada. Toplam yirmi dört tane sayı yazarım. Demin gösterdik yirmi dört tane olduğunu onun. Şu bir tanesini yazalım. A B C yerlerini değiştirelim bunun. A C B olur. Değiştir. E, B A C olur. Başka ne olur? B C A olur. Bir de C ile başlasın. C A B olur. Veya C B C B A olur. Evet, C A B, C B A. Başka var mı? A B C, A C B, B A C, B C A, C A B, C B A. E, toplayalım bunları. Basamakları çözümleyerek toplayalım. yüz A, yüz A, iki yüz A, on A, on A, yirmi A daha, iki yüz yirmi A, bir A, bir A, iki yüz yirmi iki A. Aynı şekilde B'ler de e, aynı şekilde iki yüz yirmi iki B yapar.
iki tane yüz B, iki tane on B, iki tane bir B. C'ler de aynı şekilde. iki yüz yirmi iki parantezinde A artı B artı C olur. Aynı şekilde bu da e, değişik varyasyonlarını yazdığım zaman altı tane. iki yüz yirmi iki tane A artı B artı D olur. iki yüz yirmi iki tane B artı C artı D olur. Ve iki yüz yirmi iki tane A artı C artı D olur. E bu A, B, C, D soruda sorulan, e, verilen rakamları yerlerine yazarsam A'ya bir, B'ye iki, C'ye üç, D'ye dört dersem ne olur? bir, iki, üç, bir, iki, dört değil mi? B, C, D iki, üç, dört, A, C, D, A birdi, C üçtü, D dört. Hepsini iki yüz yirmi iki parantezine alabilir miyim? iki yüz yirmi iki parantezine al. iki yüz yirmi iki parantezinde e, şunları toplayalım. üç, beş, altı artı altı, yedi artı dokuz artı yedi, sekiz. Bunları toplarsak ne olur? on üç, yirmi iki, otuz. Öyle değil mi? on yedi, yirmi dört, otuz. iki yüz yirmi iki ile otuzu çarparsam ne olur? Şurası otuz. Çarptım. üç ile iki yüz yirmi ikiyi çarp. altı yüz altmış altı. Bir sıfır ekle. altı yüz altmış altıya altı bin altı yüz altmış olarak buluruz. Mantığını anlamışsınızdır. İşinize çok yarar bu sistem. Cevap Adana. Umarım faydası olmuştur. Görüşmek üzere. Ee, iyi çalışmalar diliyorum. Sağlıcakla kalın.